Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle her zamankinden biraz daha farklı bir oya modeli yapacağım. Öncelikle iplerimi göstereyim. Şöyle bir dört yüz altmış beş altın başak ipim var. Ee, bir, böyle bir bin üç yüz yetmiş sekiz yabalı ipim var. Bir de yeşil ip olarak iki ya da dört yüz otuz dört numarayı kullanabilirim. İkisi de aynı. Hemen hemen aynı. Çok yakın. yirmi bir numara tığım ve bu renkte bir yazmam var. Yazmamın rengini, kodunu söyleyemeyeceğim. Çünkü, e, bu benim çok eski bir yazmam. Nereden baksanız bir sekiz senesi vardır. Kenarına modeller çıkarıyorum. Şimdi oyamın yapımına başlayacağım ve bir kürdan, kürdan oyası yapacağız. Evet, şimdi başlıyorum. Oyamın alt kısmı da çok kolay, üst kısmı da çok kolay ama, e, sadece böyle el oyalayan tarzda oyalardan diyebilirim. Ama, e, farklı olacak, yani güzel olacak diye iddia etmiyorum ama farklı olacak. Ben böyle kürdan oyalarını falan çok yapmıyorum. Hatta ilk yapışım diyebilirim. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Tığımı bir defa doladım bakın. Şöyle tığ battımdan girdim. İkili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, bir defa doladım. Hemen yandaki tığ battısına giriyorum. İkili bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Eğer oya yapmaya yeni başlamışsanız ya da böyle çok sabırlı değilseniz bu oyayı denemeyin. Ee, çok sıkılırsınız. Yani böyle, e, işinde daha profesyonel olan, böyle ağır oyaları seven, böyle uğraşmayı seven kesimin seveceği bir oya bu. Ee, şahsen ben de oya yapmayı çok seviyorum ama böyle kürdan oyalarına pek giremiyorum. Gerçekten çok uğraştırıcı oluyor, zahmetli oluyor. Bence yani. Ee, ben hobi olarak yaptığım bir şeyde o kadar zahmete girmeyi sevmiyorum. Keyif aldığım oyaları yapmaya bakıyorum hanımlar. Bunu da baştan belirtmiş olalım. Evet bakın, bundan arada on tane, on iki tane yapabilirsiniz. Başlangıçta bu kadar yeterli. Bir tanesini boş bıraktım bakın, tepesine tomurcuk yapmadım. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradakini tomurcuklu yapacağız. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradakine, evet bakın böyle sıradakinin üzerine şimdi altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çevirdim. Burada boş olarak bıraktığımızın üzerine batıyorum. Kapatıyorum. altı değil sekiz yapalım.
Evet, bakın trabzan tepesi boştu. Oraya battık, kapattık. Şöyle ön yüzü çevirip bir sık iğne ile oluşturmuş olduğum yeşil alana girdim. Şimdi burada örümcek çekiyorum. Ne büyük ne küçük. Örümceğimi çektim. Yuvamın içine kapattım. Bu bir. Örümceğimi çektim. Yuvamın içine kapattım. Bu iki. Bunu dilerseniz kalemle de yapabilirsiniz. Yani benim örümceklerim hepsi birbirine eşit olmuyor derseniz. Üçüncüyü kapattım. İşte yani her türlü uğraştıran bir oya. Dördüncü, beşinci, altıncı. Şöyle trabzanımın tepesinden battım. Kaydırarak kapattım. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. İkili bir trabzan. Bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim. Kapattım. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Bakın çimeni tamamladık. Evet, şu an hiçbir şeye benzemediğinin farkındayım. Ama genelde örümcekli zeminlerde böyle oluyor. Örümcekleri tek tek çekeceğiz şimdi. Yani o örümcekleri tek tek çekmek bile bir profesyonellik istiyor. Yani biraz bir şey bilmeniz lazım. Ee, oya yapmaya yeni başlayanlar bu örümceğin neresinden çekeceğiz diye düşünebilirler. Biraz daha eli oya yapmaya yatkın olanların yapabileceği bir oya. Evet, burada bırakacağım şimdi. Evet. E, renkli ipimi alıyorum. Bununla başlayalım. Şöyle. İpimi tığıma sabitledim. İki tane örümceğimi çekiyorum. Zaten bakın en önde görüneni çekiyorum. Bir, iki. Buraya üç tane sık iğne yapacağım. Birinciyi yaptım. iki ve üç. Bir zincir çekip arka tarafı çevirdim. Burada bir arttıracağız şimdi. Sık iğnelerimize batıyoruz. Birinciye battım. İkinciye çift batıp arttırma yapacağım. iki, üç oldular. Sondakine de yine tek batıyorum. Evet, sondakine batmak birazcık zor olabiliyor. Bir zincir çekip çeviriyorum. Şimdi üçtü, dört oldu. Burada da beş olacak. Hemen ilkine çift batalım. bir, iki. Şimdi sona kadar tek batalım. beş tane olsun. üç, dört, ve beş. Bir zincir çekip çeviriyoruz. Şimdi altı olacak. Yine ilkine çift batalım. bir, iki, üç, dört, beş. Sondakine de batıyoruz. Sondakine batmak her zaman zor oluyor. Sizde de zor olabilir. Özellikle sımsıkı yapıyorsanız o tığ oraya girmeye de bilir. İşte yani bunlar hep zahmet. <laughs> Altıncıyı yaptım. Bir zincir çekip çeviriyorum. Yine ön yüzdeyiz. altı tanenin üzerine hiç arttırma yapmadan altı tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, böyleydi bakın. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi en baştaki ilmeğimin içine kapatıp buraya bir köprü oluşturmuş oluyorum. Hemen bir zincir çektim, çevirdim. Bir zincirimi uzattım. Buna kürdanımı geçiriyorum. Evet, şimdi on tane ilmek toplayacağım kürdanıma. Zincirin altından girdim, ipimi aldım. bir, iki zincir çektim. Kürdanımdan geçirdim. iki tane ilmeğim oldu. Devam ediyorum. Hep aynı şeyi yapacağız. Tekrar tekrar da anlatmak istemiyorum aslında. üç tane oldu. Burada önemli olan şunları birbirine yakın yapabilmek. Çünkü bu kadar ilerledikten sonra toparlaması zor oluyor. üç tanelerde. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Beşinci, altıncı, yedinci, sekiz tane de yapılabilir. Sekizinci, dokuzuncu, Ve onuncu. Hemen buraya batıyorum. Şöyle bir, iki zincir çektim, kesiyorum. Şimdi ben burada bir tane daha püf nokta söylemek istiyorum. Mesela bu ipleri yakmamız gerekecek. İpi direkt buradan kesip yakarsanız bu kenarda çıkıntı şeklinde çok çirkin duracaktır. Şöyle bir sık iğnenin kenarından tığınızı geçirin. Bunu örgülerde genelde çok yapıyorlar. Bakın ipi buradan içe aldırın. Yaktığınızda artık burada bir yanık işareti olmayacak. Aynı şeyi bunun için de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Diğer rengimi alacağım. Evet, diğer rengimi tığıma sabitledim. Şöyle devam ediyorum. Bakın sıradan iki tane daha ilmek çekiyorum. Bir ve iki. Şöyle bir uzattım. Evet, buraya üç tane sık iğne yapıyorum. Birinciyi yaptım. iki, üç. Bir zincir çekip çeviriyorum. dört tane olacaklar. İlkine battım. İkinciye çift batıyorum. bir, iki. Üçüncüye tek batıyorum. Toplamda dört tane ilmeğim oldu. Bir zincir çekip çeviriyorum. İlkine çift batıyorum. bir, iki. Devam ediyorum sıradan. üç, dört, beş. Bir zincir çekip çeviriyorum. Bu sırada artık altı tane olacak. İlkine çift batıyorum. bir, iki. Devam ediyorum. üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Çevirdim. En baştaki ilmeğimin içine İnşallah batacağım. Evet, battım. Çok zor olmadı. Bir zincir çekiyorum. Ee, eksik yaptık. Evet, sökelim sökelim sökelim. <laughs> Ben de diyorum niye ters oldu. Bir zincir çekip altı tane ilmeğin üzerine de altı defa bir kere daha gidiyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir. Evet, altın altılıyı iki defa yapıyoruz. Bir çoğaltma yaparkenki altı, bir de üstüne hiç ekleme yapmadan gidilen altı. Evet, hadi bakalım. Sık iğnelere batmak gerçekten zor oluyor. Evet, bir zincir çektim, çevirdim. Evet, buradayız şimdi. O kadar çok döndürdüm ki oyayı. Evet, böyleyiz bakın. Kürdan bu tarafta, biz buradayız. İpimi uzatıp kürdanıma takıyorum. Çok şükür. Evet, şimdi on tane ilmek toplayacağız yine. Birinciyi topladım. iki zincir çekiyorum ilmeğimi aldıktan sonra. Kürdanımdan geçirdim. iki oldular bakın. Devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın böyle. Yine bir kere daha batıyorum. Bir, iki zincir çekip kesiyorum. Şimdi bunun yanına aynısından bir tane daha yapacağız. Ben öncesinde hazırladığımı göstermek istiyorum size. Ve kürdandan çıkardığımızda nasıl olacağını da göstereceğim. Hazır şunu da yapmışken kürdandan şöyle çıkarayım. İyice bakın sıkılıyorum. Sonra da kürdandan çıkarıyoruz. Tabii ben şimdi iki tane yaptım. Üçüncü de aynısı olacak. Tekrar gösterip videoyu uzatmak istemiyorum. Bakın bu şekilde yukarı doğru esnetiyoruz. Üstü böyle minik minik ilmek görünüyor. Bakın çok güzel. Ütülediğinizde daha güzel görünecek. Ben ütülemedim. Hemen bir gidip bunu ütüleyeyim. Bir de ütülü halini görelim. Üçüncü de aynı olacak bakın. Hemen ütüleyip geliyorum. Modelimiz böyle. Ee, inanın ki ikinciyi yanına yapacak sabrım yoktu. Yapamadım ama isterdim size şöyle bir göstermek. Arasında mutlaka şöyle bir dört parmak bırakın bence. Şuradan başlasın diğeri de. Hemen ütüleyip de göstereceğim size.
Oyamızın ütülü hali de bu şekilde dökümlü duran bir model. Şöyle göstereyim bir saniye. Evet, bakın böyle. Farklı, güzel duruyor. Yani bütün mesele şu üst kısmı güzel yapabilmekte diye düşünüyorum. Böyle değişik. Evet, farklı bir model olacağını söylemiştim. Bence farklı. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Burası benim yeni kanalım. Abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz sizinle böyle farklı oya modelleri paylaşmaya devam edeceğim inşallah. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.